Bu sene sınavı kazandın kazandın. Yoksa seneye işin zor.
Bak Ayşen teyze İmam Hatip kazanmış. Ya sen kazanamazsan?
Bu sene de sınavı kazanamazsan doğru Osman Usta'nın yanına, çıraklığa gidersin.
Bak bütün kuzenlerin üniversiteyi kazandı. Eğer sen kazanamazsan biz onların yüzüne nasıl bakarız?
Hey! Soruların arasında boğulma. Aradığın tüm cevaplar Edutopya'da. 29 yıllık eğitim tecrübesinin sonucunda ortaya çıkan kişiye özel online eğitim sistemi Edutopya, aşina olduğun derslerin konularını en fazla 7 dakikada anlayabileceğin mikro kazanımlar olarak geliştirilmiştir. Bu kısa mikro kazanım videoları sayesinde odaklanma süren dolmadan anlatılan konuyu en küçük detayına kadar kavrar ve aradığın tüm cevaplara hızlıca sahip olursun. Hem de ister evde, ister yolda. Kısaca internetin olduğu her yerde zaman kaybetmeden sınava hazırlanabilirsin. Artık soruların arasında boğulmak yok. Dilediğin yerden Edutopya'yla en iyi üniversiteyi kazanmak var.